Buradan sonra orada kalacağım. İşte orayı halletmeye bakıyorum diye. Ha burada böyle kalıyorum işte burada ya. Ha burada.
Bak hoş olmayacağını.
İçinde hoş durmadığı için. Sadece yatmaya. Başka zaman durduğum yok, devamlı.
Olsun seni.
Lakabım herhangi bir şeyim yok. Sadece Alpay. Soyadı da kullanmıyorum. Ben mi? İşte oradan bir iki haftadan beri önce bir yere gittim, sonra bayramda geri döndüm. Orada başka bir ailenin yanında bir iki gün kaldım. Ondan sonra yine çıktım. İşte işleri halletmeye oldum. O işlerime bakıyorum işte. O ayrıyetten proje ressam, öyle dizayn işler var. Onları
Alpay, bütün yaz buradaydın değil mi?
yok. Her zaman değil.
Bak.
Bursa'ya gittim, Balıkesir'e gittim, Çanakkale'ye gittim.
Yazın başlarında Alpay kamptan gelip geçiyordu. Fark etmedik önce, müşteri zannettik. Sonra fark ettik hızlı hızlı gidişini. Burada birinin kaldığını fark ettik. Geldik. Tabii yazın sorun değil kalması. Biraz yardım etmeye başladık hani kamp sakinleri olarak. Yazın kalması sorun değil. Ama kış geldi. Ufak bir kulübe gibi bir şey yaptık. Ona başka bir şey sığmıyor. Kış geldi artık nasıl kalacak onu da bilemiyorum. Gidiyor bir sağ tarafa Yeni Çiftliğe doğru gidiyor. Bir Çorlu tarafına doğru gidiyor. Birkaç tane yardım eden birileri var herhalde. Ekmek fırınından bahsediyor. Bir çay ocağından bahsediyor. Çayımı içiyorum diyor. Kimseye bir zarar yok. Çok terbiyeli. Her verdiğimizde teşekkür ediyor. Bir fazlamızı, hiçbir şeyimizi şimdiye kadar almadı. Sanki gelecekten gelmiş gibi konuşuyor artık rahatsızlığından dolayı herhalde. Bunlarla yetiniyor, Allah'a şükür diyor.